Bugünkü konuğumuz Tire, İzmir Tire Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet Başkanı Sayın Metin Akdaş. Evet, ay- e, iklim günlüğü olarak İzmir Tire'ye gittik ve Ege Bölgesi'nin ilk yeşil organize sanayi bölgesi, Yeşil O S B sertifikasını alan Tire O S B'de biraz gezdik, dolaştık, incelemelerde bulunduk efendim. Küresel karbon emisyonlarının ciddi bir bölümünden tabii ki sanayi faaliyetleri, sanayi üretimi sorumlu, ancak aynı sanayi aynı zamanda binlerce kişiyi istihdam ediyor. Bulunduğu ülkelerin milli gelirlerine ciddi bir katkı yapıyor. Yani aslında sanayinin bir şekilde gezegen ile barışık olması, gezegenle barışık hale getirilmesi gerekiyor. Yeşil organize sanayi bölgeleri konsepti tabii ki, e, kalıcı bir çözüm sunmasa da orta vadede karbon emisyonlarının azaltılmasına ciddi bir katkı sunabilir. Biz de Tire O S B Müteşebbis Heyet Başkanı Sayın Metin Akdaş'a nasıl ye-, Yeşil O S B olduklarını sorduk. Metin Bey merhabalar.
Merhaba Engin, teşekkür ederim.
Ee, çok mutlu olduk bugün burada olduğumuz için. Teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Ee, Tire Organize Sanayi Bölgesi, e, Ege Bölgesi'nde Yeşil O S B sertifikasını alan ilk organize sanayi bölgemiz oldu. Ee, şimdi sanayi faaliyeti, e, Türkiye'de ve dünyada, e, karbon ve, e, sera gazı salınımlarının önemli bir bölümünü gerçekleştiriyor. E, ve dolayısıyla organize sanayi bölgelerinin, sanayi faaliyetinin yürütüldüğü alanların bu tarz sertifikasyonlara sahip olmasını ben şahsen önemsiyorum. Tire O S B'nin bu yeşil O S B olma sürecinden biraz bahseder misiniz?
Ee, yeniden teşekkür ediyorum. Öncelikle programınıza konuk ettiğiniz için e, Tire'ye de hoş geldiniz. Şimdi bizim organize sanayi bölgemiz e, nevi şahsına münhasır bir O S B diye ben nitelendireyim. Hani kişilikleri böyle tanımlarlar. O S B'mizi de bir kişilik olarak düşünürsek gerçekten nevi şahsına münhasır. Şöyle ki e, metropole uzak bir O S B, şehrin içerisinde değil, e, otoyolların kıyısında değil. E, ama bu bizim için bir dezavantaj olmakla beraber aynı zamanda da bir avantaj. E, dört buçuk milyon metrekareyi bulan O S B sınırları içerisinde neredeyse iki tane ormanı barındıracak iki ayrı e, koruluk şeklinde, yani bir orman denilebilecek şekilde koruluklarımız mevcut. E, Tire'nin biliyorsunuz zaten Yeşil Tire adı üstünde.
Tabii. Evet.
Bizim de bu Yeşil O S B konsepti çıktığında e, bölge, bölge müdürlüğümüz, yönetimimiz, müteşebbisimiz bu Yeşil O S B sertifikasına sahip olan düşüncesi bizde hızlıca yerleşti. Şöyle ki tabii bunun nedenleri var. Nedenleri şu. Şimdi sürdürülebilirlik çok önemli. Sanayide sürdürülebilirlik, işte karbon ayak izi yakında uygulamaya başlanacak. Avrupa Birliği'ne e, karbon salınımı yüksek olan firmalar ürün ihraç ettiklerinde e, bunun bedelini ödeyecekler. Vergisel anlamda ciddi bir bedel ödeyecekler. Dolayısıyla rekabet gücünü kaybedecekleri için ürün satmaları Avrupa Birliği'ne özellikle e, zor olacak. Şimdi bir taraftan bu var. Bir taraftan ikiz dönüşüm dediğimiz dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm süreçleriyle sanayinin sürdürülebilirliğini sağlamak, aynı zamanda e, yaşamın sürdürülebilirliğini de doğrudan etki eden bir parametre olduğu için bizim de O S B'deki bakış açımız, açımız bu. Aynı zamanda biz sanayicimizi de geliştirmek istiyoruz. Dolayısıyla bu sertifikasyon yolculuğuna çıktık. Bu bir süreç. İlk önce karbon ayak izimizi yaklaşık iki yıl önce başlayan bir süreç. Karbon ayak izini hesaplayan ilk O S B'lerden bir tanesiyiz ki O S B'nin girişinde görmüşsünüzdür, karbon ayak izi işareti var.
Evet.
Ee, ilk gördüğümüzde e, ben bile arkadaşlarım bu kadar hızlı aksiyon alabilmesine şaşırmıştım. Ee, karbon ayak izini hesap ettikten sonra bunun O S B'nin kendi içerisinde yapılması gereken bazı e, performans göstergeleri var. T S ile e, belli bir anlaşmaya varıyorsunuz. T S sizin süreçlerinizi denetliyor. Artık dokuz bin bir, on dört bin bir saymıyorum.
Tabii. Hı hı.
elli bir bin, elli bin aslında bu T S'nin verdiği standartizasyonun, sertifikanın standardı. Dolayısıyla o sürece girdik T S ile. T S'ye birkaç denetim yaptıktan sonra e, altı ya da yedi ay gibi bir süren çalışmanın sonucunda sertifikamızı onayladı. Yeşil O S B sertifikasını Ege bölgesi içerisinde, Ege bölgesi içerisindeki O S B'lerden alan ilk O S B'yiz. Ee, Türkiye genelinde de on altıncı O S B olarak belgemizi aldık. Yani ümit ediyorum bundan sonra bölgemizdeki diğer firmalara da bir öncülük, diğer O S B'lere de bir öncülük etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Yeşil Tire'nin Yeşil O S B'si aslında <laughs> güzel bir başlık olurmuş gerçekten de.
Evet.
Ee, Metin Bey, tabii ikiz dönüşümden bahsettiniz. Ee, dijital ve yeşil dönüşüm. Şimdi e, geçtiğimiz hafta İstanbul'daydım ve bir e, Solar panel projeleri yapan e, bir firmayı ziyaret ettim. E, ve e, bir örnek veriyorum sadece. E, kaba tabirle sinek avladıklarını söylüyorlar. Çünkü bir kapasite tayini şu anda sıkıntısı var firmalara. E, çatı panellerine güneş enerji sistemleri kurmak isteyen, yenilenebilir enerjiye geçmek isteyen firmalara. YEKDEM'le ilgili bazı konular var, başka konular var. Şimdi e, bir bu ayağı var işin. Bir de e, bütün bu anlattığımız yeşil ve dijital dönüşüm e, sürecinde yapılması gerekenler çok ciddi bir maliyet. Bugün e, sanayici de birey olarak vatandaş da gidip e, uygun şartlarda kredi bulamıyor. İhtiyacı olan bir finansmanla erişemiyor. Dolayısıyla bu ikiz dönüşüm sürecinin hem dijital dönüşümün hem yeşil dönüşümün bir finansmanı problemi var Türkiye'de. Ee, bu konudaki düşüncenizi merak ediyorum. Yani bu parayı biz nereden bulacağız da bu karbon ayak izimizi düşüreceğiz de Avrupa Birliği'ne ihracat yapmaya devam edebileceğiz?
Evet. <laughs> Aklıma bir anekdot geldi de çok uzun anlatmayayım. Öyle bir soru sordun ki iki gün konuşsak <laughs> herhalde iki gün sonunda bile çözüme ulaştıramayacağımız bir konu. Çok derin, derin bir konu. Yani Türkiye'de aslında sadece yeşil dönüşüm, ikiz dönüşüm, dijital dönüşüm için değil. Türkiye'de en önemli sorun e, maalesef öz kaynakları yetersiz ülkeyiz. Yani sanayileşme sürecine baktığımızda şurada otuz kırk yılı rahmetli Turgut Özal'ın döneminden aslında başlatıyorum ben sanayileşmeyi. Yani Cumhuriyet dönemi var. Cumhuriyet'in özellikle ilk dönemlerinde işte Nazilli Basma Fabrikası'ndan şeker fabrikalarına kadar atılmış olan adımlar var.
Evet.
Ama hızlı bir değişimin, dönüşümün, sanayide çeşitliliğin sağlandığı dönem seksenler sonrası. Dolayısıyla baktığımızda da o kırk kırk beş yıllık bir sanayici geçmişi var bu ülkenin. Buradaki temel sorun öz kaynak sorunu. Maalesef öz kaynakları yetersiz bir ülkeyiz. KOBİ'lerimizin önünde çok büyük fırsatlar var. Ama bahsettiğiniz koşullardan dolayı e, kredilere, ucuz kredilere ulaşamadıkları için önlerini açamıyorlar. Şimdi e, bunun hani farklı farklı yolları var. Bize sorarsan ben kendi firmamda bunun önünü, şirketimin hisselerinin bir kısmını halka arz ederek açtım. Dolayısıyla bu da bir finansman yöntemi. Ama doğru bir yöntem mi? Bizim için doğru bir yöntem. Herkesin yapabileceği bir yöntem mi? Bunun tabii ki imkanı yok. O zaman devletin ucuz kaynak üretebilmesi lazım. Ucuz kaynak e, üretmek için de mutlaka yaptığı yatırımları geri dönüş olan yatırımlar haline dönüştürmesi lazım. Şimdi şöyle düşünün. Sanayiye koyduğu her yüz bin dolar on yıllık bir zaman dilimi içerisinde bu bir yaklaşım bir milyon dolar olarak devlete geri dönen bir bedel. Bir de yani bunun İslam bacağını da düşündüğünüzde neticede bir sanayi tesisi e, çalışacak insana ihtiyacı var. İslam bacağında düşündüğünüzde çarpan etkisiyle ciddi miktarda e,
Ya genel refaha e, doğrudan.
tabii tabii tabii. Yani burada kaynak savurganlığının önüne geçmek lazım. Doğru olan yöntem o. Yani kaynakla, ya biz şimdi kaynak üreten bir ülkede değiliz. Yani şöyle, yeraltı kaynaklarına sahip değiliz. Kaynak üreten ülke değiliz. Yanlış oldu. Yani yanı başımızdaki ülkeler gibi topraklarımızdan petrol fışkırmıyor. Biz ancak sanayileşerek, çalışarak, üreterek kaynaklarını, kaynak yaratan bir ülkeyiz. O zaman bu kaynakları da doğru yerlere, doğru şekliyle harcamamız lazım. Ee, burada bir eksiklik var. Gerek kamunun gerek özel sektörün ciddi anlamda eksikliği var. Bu eksikliği doğru yerlere bu kaynakları yönlendirerek aşabiliriz. Tabii burada esas sorumluluk bizi yönetenlere düşüyor. Ee, yani ülkede sanayinin önünü de, ülkenin refaha ulaşmasındaki engellerin de önünü aşacak olan yönetimin uyguladığı politikalar olacak. Ee, bu, bu soruyu bu kadarla keseyim istersen.
E, valla Metin Bey, teşekkür ederiz. E, Tire O S B'de e, olan bitenlerin Türkiye'deki bütün organize sanayi bölgelerine ve O S B'lerin de dışında, e, O S B dışındaki sanayi işletmelerine de aslında örnek, örnek olmasını e, ben temenni ediyorum. E, ve çok teşekkür ediyorum İklim Günlüğü'ne konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.